Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Özge Gürel'in ekranlara döndüren Hayaller ve Hayatlar'dan güzel haberler. En son yaklaşık 2 yıl önce rol aldığı Bay Yanlış Dizisinden sonra bir daha herhangi bir projede yer almayan Özge Gürel'in ekranlara dönmesi günler kaldı. Gürel'in uzun bir ayrılıktan sonra setlere dönmeye hazırlandığı Hayaller ve Hayatlar isimli dizinin çekimleri cuma günü başlıyor. Hayaller ve Hayatlar dizisinin oyuncu kadrosu bir hali iddialı. Dört kadın hikayesini anlatacak dizide Özge Gürel, Ticilil Aydın isimli bir karakteri hayat verecek. En son Yeni Hayatın isimli dizisiyle ekranlara gelen Melisa Aslı Pamuk da Zetenay Erezgün karakterini canlandıracak. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.